Göstereyim o zaman evi.
Tamam, hadi sen göster.
Tamam mı? Sonra sizin yorumlarınızı alacağım.
Tamam.
Önce şurayı göstereyim. Burası aşağıdaki oda. Burayı daha sonra ilerleyen zamanlarda çalışma odasına çevireceğiz.
Ata da geliyor, dikkat et.
Gel ata. Burası pimapen kapı olacak. Bakın evin yıkılırkenki halini göstermiştim. Şimdi sıva yapılıyor. Gayet bakımlı güzel bir hale geldi. Az işi kaldı. Burası mutfak kısmı. Bu cam başta küçücüktü. Bu cam genişletildi, büyütüldü. Buradan mutfaktan böyle bir manzaramız olacak. Nasıl olmuş?
Vallahi.